Değiştirmek kalınlaştırıyor ya işte şeyi.
Ha, okey.
<laughs> Ne yapıyor?
Ay,
Anasını siktim.
anlatıyorum o zaman. Şimdi robot süpürgeyi çalıştırdım, tamam mı? Sonra her şey işte bunlar böyle bunun üstünde falan filan. Sonra burada da işte çamaşırlık var. Niye onu en uzağa koymuşum bilmiyorum. Buraya koysam olurdu yani. Buraya sandalyeleri koymuşum falan. Sonra ben böyle geldim böyle buradan bunu aldım. Açık o sırada şöyle. Ben bunu böyle aldım. Şöyle taşıyorum. Tok diye ses geldi. Burası böyle. Sonra ben sessizce bunu buraya bıraktım. Sonra baktım her yer böyle şey. Bu.
Abi hey mesela onun o kadar dolu olup senin onu böyle tutuyor olma anın yani o hayal ediyorum şu anda.
Çok malım. Kollarında bile çamaşır var. Aşırı ağır, ıslak o an.
Deli ya.
Onu böyle iyice zorlaştırdım.
Mesela evde olsa derdin aşkım bunu kaldırabilir misin der miydin?
Hayır, gene ben kaldırırım. Ve sonra şunu fark ettim abi. Bu böyle yerinden çıkan bir şey değil yani, anladın mı hani?
Katırt diye söküldü.
Gerçekten burada parçalamışım yani onu ve yere düşüp kırılmış.
Ve kıyafetlerin üzerine cam var mı şimdi?
Onu hala bilmiyoruz.
<laughs>
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Onu bilmiyorum. Ama bir şey onun üstüne kaç tane giydik, yıkadık, giydik, yıkadık yani. Kaldıysa da kalmamış yani.
Hepsi çok radikal hamleler.
E sen aklın çok düzgün şey.
Çok radikal hamleler. Yarısı bile yapılsa tabii.